T V sekiz buçuk ekranlarından herkese merhabalar. Günümüze dair merak edilenleri ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. Uzman klinik psikolog Dilara Işıklı Arslan bizlerle birlikte. Dilara Hanım, programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkürler, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle kovid on dokuzun yaratmış olduğu etkileri konuşacağız, özellikle çocuklar üzerinde.
Hı hı.
Fakat öncesinde biraz sizleri tanıyalım.
Tabii ki. E, lisans eğitimimi Işık Üniversitesi Psikoloji Bölümünde tamamladıktan sonra e, uzman klinik psikoloğu unvanını almak için Üsküdar Üniversitesi'nde iki yıl bir eğitim sürecim oldu. E, daha sonrasından e, alanla ilgili test ve terapi eğitimlerimizi tamamladıktan sonra e, Düzce'de özel bir hastanede iki buçuk yıl kadar bir görev yaptım. Daha sonrasında oradan ayrıldıktan sonra kendi danışmanlık merkezimi kurdum ve bir yıldır yaklaşık e, danışmanlık merkezinde danışanlarımı görmekteyim.
Çok güzel. Ee, öncelikle ekran başındaki izleyicilerimiz için kaygı bozukluğu nedir?
Hı.
Biraz açıklar mısınız?
Hı hı. Kaygı bozukluğu e, yetişkinler ve çocuklar için ikisini de aynı noktada toplarsak eğer e, bir kişinin olaya veya durumun karşısında, yani dışarıdan gelen bir uyarana karşı e, duymuş olduğu tehdit veya korkuyla beraber, yani algıladığı durumu algıladığı e, tehdit çerçevesinde vücutsal olarak verdiği ya da duygular olarak verdiği endişe, kaygı, korkuyla beraber gerginlik hissi yaratan bir durumdur. Bunun fiziksel belirtileri de vardır tabii ki.
Bu belirtilerden de biraz bahsedelim lütfen.
E, Tabii ki. Eee, normalde bu belirtiler eee, kişi verdiği zaman kaçınma davranışı gösterebilir. Yani bunu tehdit olarak algıladığı zaman geriye çekilmeler gözükebilir. Tehdit olarak algıladığı noktada işte terleme, titreme, ateş basmaları gibi kaygı yaratacak, vücutsal olarak, fiziksel olarak tepkiler verebilir. Sosyal olarak içe çekilmeler gözükebilir bu noktada. Bunlar çocuklarda da veya yetişkinlerde de aynı e, süreçlerde gözükme sağlayabilir.
Hı hı. Özellikle günümüzde artış gösterdiğini söyleyebiliriz aslında. Peki neden oluşmakta?
Eee, şu anda dünyada eee, var olan yeni bir virüs sürecinde olduğumuz için bu yeni bir şey hepimiz için.
Yeni bir düzen aslında.
Eee, aynen öyle. Eee, artık bu düzene alışmaya çalışıyoruz bir noktada. İnsanlar yeni olan şeyler için her zaman kaygı ve endişe hisseder.
Hı hı.
Yani bunun nasıl, nasıl başa çıkacağımızı bilemeyiz, ne, ne gibi tedbirler alacağımızı bilemeyiz. Zaten bu süreçte eee, yani şöyle söyleyelim aslında, bu virüs nedir, ne gibi önlemlerle bunu yok edebiliriz, neler yapmamız gerekiyor bu konu hakkında herkes e, bir e, şöyle söyleyelim aslında E, kaygı yaratacak bir durum oluştu bu çerçevede. Bu noktada herkesin bu pandemi sürecinde kaygısının artması çok normal. Yani önemli olan aslında bizim bununla nasıl baş edebileceğimizi bu süreçlerde öğrenmemiş, öğrenmiş olmamız. İlk zamanlarda bunu çok fazla, evet kaygı düzeyimiz çok fazla arttığı noktada şu an artık yavaş yavaş virüsü tanımayla beraber bu süreç biraz daha azalma göstermiş oldu kaygı sürecinde.
Çocuklarda nasıl peki durum şu anda?
Ee, çocuklarda biliyoruz ki e, okul dönemi, yüz yüze eğitim dönemi yeni başladı.
Başladı.
E, bu süreç aileleri çok oldukça endişelendiriyor. E, bu sürece bir şekilde alışma, evet online eğitimler yaptık, online eğitimlerde görüşmeler sağlandı ama tabii ki de online eğitim yüz yüzeden ne kadar faydalı olabilir? Çocukların normalde e, on, yüz yüze yaptıkları derslerde bile dikkat problemi, derse adapte olması, odaklanmasında sıkıntı yaşarken online verilen eğitimlerde bunu daha fazlasıyla görmüş oluyoruz.
Kesinlikle.
E, bu süreçlerde çocukların yaşadığı durumlarda, yani bu pandemi sürecinde ilk defa maske takıyorlar. Yani sokaklarda biz daha öncesinden e, daha hassas bir rahatsızlığı olan kişilerde maske görürken şu an hepimiz maske kullanmak zorundayız. Çocuklar da şu an e, oynarken, koşarken, arkadaşlarıyla iletişim kurarken, sosyalleşirken maske takmak zorunda kalıyorlar. Bu onlar için aslında büyük bir korku ve endişe yaratıyor.
Hı hı.
E, şu anda okullara gittiklerinde de işte arkadaşlarına dokunma, çünkü çocuğun dilidir oyun. Oyun oynayacak, arkadaşlarıyla vakit geçirecek, sohbet edecek ve sosyalleşecek.
Şu an hiçbirini de yapamadığı için artış göstermekte aslında.
Kesinlikle. Yani bunlar, evet bunlar da e, şu anda yapamadıkları için, arkadaşlarıyla iletişim kuramadıkları için bu durum ne oluyor? Onlar da kaygı durumu yaratıyor. Yani ne olacağını aslında onlar da bilmiyor. Bu süreçte ağlama krizleri, özellikle kaygı bozukluklarını.
Nasıl anlayacak evet aileler bu durumu, kaygı bozukluğu yaşadığını?
Hı hı. Eee, bu noktada ağlama krizleri geçirebilirler. İşte sokağa çıkmıyorum, hayır şuna dokunamam, işte ellerini sık sık yıkamalar, yani, e, gereğinden fazla aslında. Yani sık sık yıkamalıyız ama işte bu saatlerce sürebilen durumlar olabilir.
Hı hı.
Sık sık işte yıkadım olmadı, bir daha yıkayayım, tekrar yıkayayım gibi süreçlere girebilir çocuklar. İşte kimseyle iletişim kurmayabilir, dışarı çıkmak istemeyebilir, okula gitmek istemeyebilir. Dediğim gibi sosyal içe çekilmeler gözükebilir. Çocuklarda bu durum uyku bozukluklarına ve yeme bozukluklarına da sebep olabilir kaygı durumları.
Hı hı.
Yani iştahları kesilebilir, geceleri uykularda zorluklar görebilir, kabuslar görebilirler. Bu gibi problemler aslında velilerin, yani ebeveynlerin dikkat etmesi gereken noktalar.
E, aynı zamanda e, hiperaktivite de aslında artış göstermekte bir yandan. E, bunun belirtilerinden de biraz bahseder misiniz?
Evet. Tabii ki. Şimdi dikkat eksikliği, hiperaktivite dediğimiz noktayı biz üç, yani üç alt başlıkta inceliyoruz. Dikkat eksikliği, hiperaktivite ve dürtüsellik dediğimiz üç alt başlıkta bunu ele alıyoruz. Şimdi dikkat eksikliği dediğimiz normalde çocuklar okula gittiği zaman aslında bu anaokul döneminde veya kreş döneminde daha çok göze çarpıyor. Ama aileler bunu bir şekilde tolere edebiliyorlar ya da anaokulunda, kreşlerde bu durumlar bir şekilde tolere edebiliyor. Bunun sebebi oyun oynuyorlar çünkü akademik anlamda bir zorlanmaları yok.
Hı hı.
Yani oyunla geçiriyorlar, etkinliklerle geçiriyorlar. Ama ne zaman ki çocuklar ilkokula başladığı noktada, yani birinci sınıfa başladığı noktalarda bunlar bizim daha çok gözümüze çarpan noktalar oluyor. Zaten tanı ve tedavi noktası da altı yaştan sonra koyuluyor çocuklarda.
Bu süreçte çocuklar okula gittiği zaman önce dikkati ele alalım. E, gittiği zaman dikkat problemi yaşayan çocuğu nasıl anlayabiliriz? Hem öğretmenler olarak hem ebeveynler olarak. E, çocuk derse odaklanmada güçlük çekebilir, zorluk yaşayabilir. E, derste hoca anlatırken hayaller kurabilir. Bazen işte hocaya aslında bakıyormuş gibi gözükür, dersi dinliyormuş gibi gözükür ama aklından aynen öyle.
Aslında orada değildir.
Aklından bin bir türlü hayal geçebilir. E, cam tarafında oturuyorsa özellikle camdan dışarıya bakıp onlarla ilgili hayaller kurabilir. Ö-, e, ebeveynler evde ders çalıştırırken işte, e, bir soru çözerler. Mesela o soru uzar uzar, normalde yarım saatlik bir ödevdir ama iki üç saate kadar uzayabilir bu süreci.
Hı hı.
Bu gibi sıkıntılar yaşayabilirler. İşte, e, ebeveyn sorar, işte, e, atıyorum işte iki artı iki kaçtır, ebeveyn söyler. Daha sonrasından geri döndüğümüzde hani neydi, ben bunun sana cevabını söylemiştim. iki saniyelik bir süreçte bile aslında çocuk neydi, nasıldı der gider.
Hı hı.
Ödev yaparken etrafında bulunan şeylere, e, adapte olmaya başlar. İşte kalem tıraşa bakar, süslere bakar, eşyalara bakar. Bu durum işte sınıfta da aynı şekilde cereyan edebilir. Soruları çözerken, özellikle sınav süreçlerinde soruları çözerken işte atlayabilir. İşte ikinci soruyu yapar, üçüncü soruyu yapar, dördü atlar, beşe geçer. Ama çocuk daha sonrasında farkında olmayabilir. Verilen bir ödevin, bir, e, sınavın bir sayfasını yapar, diğer sayfasını unutur. Aa, ben onu görmemişim, unutmuşum der.
Hı hı.
Hani bunlar aslında hem öğretmenlerin çok fazla dikkat etmesi gereken hem de ebeveynlerin dikkat etmesi gereken şeyler.
Kesinlikle. Bu noktada ebeveynlere ve öğretmenlere çok fazla görev düşüyor.
Tabii ki, evet.
Peki ne zaman bir uzmana başvurmak gerekiyor?
Ee, bunun için şöyle söyleyeyim, ee, bu süreci bir, bir ay kadar bir süreyle en azından öğretmen gözlemlemesi gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü biz dikkat eksikliği, hiperaktivite, dürtüsellik dediğimiz süreçleri, e, tek bir noktada ele almayız. Yani bunun hem ev ortamına bakarız, hem okul ortamına bakarız, hem sosyal çevresi ve hem aslında terapi dediğimiz oyun odasında yaptığımız araştırmalarla. Biz burada yaptığımız bazı testler var. Dikkati, e, dürtüselliği ve hiperaktiviteyi ölçmek için yaptığımız testler var.
Hı hı.
Yani, e, böyle bir durum fark ettiğinde, o ilkokula başladığında bazen bununla beraber eş tanımlı dediğimiz disleksi de görülebiliyor. Bu ne demek oluyor? İşte çocuklar harfleri yazarken işte, e, yeni yeni kelimeler öğrenmeye başladıklarında işte B harfini D harfi gibi yazma, yazarken kelimeler arasındaki harfleri unutma gibi problemler yaşayabiliyor. Bu da dikkat eksikliğinin beraberinde.
Hı hı.
Ama her, e, dikkat eksikliği problemi yaşayan disleksi problemi yaşayacak anlamına gelmiyor. Ama buna dikkat edilmesi gereken bir nokta. Diğer bir nokta dediğimiz hiperaktivite.
Hı hı.
Burada da öğretmenlerin genellikle tanımı işte sınıfta durmuyor, arkadaşlarını rahatsız ediyor, işte arkamı dönüyorum, işte tahtaya yazı yazıyorum hocam, ne zaman işte arkamı dönsem arkadaşlarını da etkiliyor, işte arkadaşlarının arasında geziniyor, onun kalemini alıyor, onunla sohbet ediyor, onu dersin dinlemesine engel oluyor gibi. Ebeveynlerin de en çok söylediği şey şu, hep koltuk tepelerinde, hep düz duvara tırmanacak çocuk. Eskiden bu çocuklara biz şey söylerdik, işte ebeveynler yaramaz çocuklar denirdi ama artık bunun bir adı var. Yani koltuk tepelerine tırman-, tırmanması, sürekli hareket halinde olması, durdurak bilmemesi. Aslında bu çocuklarda en büyük sıkıntımız fren sisteminin çalışmaması. E, hiperaktivitede e, ailelerin en çok dikkat ettiği şey, hani dediğim gibi anaokulu öncesi dönemlerde bir şekilde tolere edilebiliyor bu nokta ama okula başladığı zaman mutlaka bir düzene ve bir kurala uymaları gerekiyor. Bu noktada biraz daha göze çarpıyor.
Dürtüsellik dediğimizde diğer üçüncü e, alt başlığındaki dürtüsellikte şöyle söyleyeyim, e, çocuğun yaptığı davranışların e, yani sonucunda nereye gittiğini, sonucunun nasıl olacağını öngörememesinden kaynaklı. Bu da neden oluyor? İşte bir hareket yapıyor çocuk, bir davranış yapıyor, aşırı hareketli olabilir, davranışlı olabilir. E, ileriye gittiği takdirde nedir? İşte bunun ben yanlış olacağını düşünemedim, tahmin edemedim, özür diliyor ama bu davranışı tekrar gerçekleştiriyor ve ebe-, ebeveynler şunu bekliyor. E sen bunun için özür diledin, yanlış olduğunu biliyorsun, neden bile bile tekrarlıyorsun? En büyük sıkıntımız bu zaten ama o çocuk aslında çocuğun Aynen öyle.
Farkında olmadan yapıyor aslında.
Yani elinde olmayan bir sebeptir bu çocuğun.
Hı hı.
Elinde olmayan bir sebep de bu davranışı göstermiş oluyor. Bu da e, dikkat eksikliği, hiperaktivitenin diğer bir e, maddesidir.
Değerli izleyiciler, uzman klinik psikolog Dilara Işıklı Arslan ile gerçekleştirmiş olduğumuz bu güzel sohbetin sonuna geldik. Kendisiyle çocuklardaki kaygı bozukluğu durumunda ailelerin nasıl davranmaları gerektiğini konuştuk. Programımız tüm hızıyla devam ediyor. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.